Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: kırk günde hayatım bu dua ile değişti, zengin oldum, dileklerim kabul oldu. Evet arkadaşlar, hayatınıza pozitif bir farklılık getirmek için sadece ama sadece kırk güne ihtiyacınız var. kırk gün sırrı Allah için kendinizi, nefsinizi kötülüklerden, fenalıklardan arındırmanıza fırsat sağlıyor. Bu kırk gün içinde hayatınızdaki değişimi siz ve yakınınızdaki herkes Allah'ın izniyle fark edecek. Bunun sırrını size soracaklar. Kazalar ve belalar uzaklaşmış ve hayatınıza mutluluk gelmiş, başarıyı elde etmişsiniz. Kalbiniz nurla dolmuş, sıkıntılarınız kalkmış, meşru hacetleriniz kabul görmeye başlamış olacak bu kırk gün süre zarfında Allah'ın izniyle. Aşağıdaki uygulamayı inanarak eksiksiz bir şekilde yapın dostlar. Başladığınız zamanı ister bir kağıda yazın, ister sayfamızın yorum kısmına ben başladım diye yazın ve kırk günün sonundaki mucizelere Allah'ın izniyle şahit olun. kırk gün dolmadan da ihlasınıza göre mucizeler başlamış olabilir dostlar. Evet, yapılması gereken uygulama şöyle arkadaşlar. kırk gün boyunca sabah ve yatsı namazının bitiminde aşağıdakiler temiz bir ortamda temiz kıyafetlerle eksiksiz bir şekilde okunmalı. kırk bir defa Ya Allah, Ya Kerim, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kaviyyu, Ya Metin. kırk bir defa Allahümme salli ala Muhammed. Bir defa arkadaşlar Fatiha suresi okuyacağız. Fakat İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in'e geldiğimiz zaman burayı kırk bir defa okuyacağız. yüz yirmi beş defa arkadaşlar Hasbunallahu ve ni'mel vekil. kırk bir defa da La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sonunda duanızı edin ve amin deyin dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.